Bizim çocuklar. 21 dakikalık hastalık bu futbol videosu.
Abi, motovlog
Madara olduk var mı? Bakayım, madara olduk varsa hemen madara olduk izleyelim. Madarıldık. Madarıldık.
Madarıldık.
E varmış abi.
Var.
Varmış abi. Varmış abi.
Bir kere de motovlog izleyek ya. Çok canım çekti.
Varmış abi.
Gel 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 gel.
Motor kavgaları mı izleyelim?
Gel.
Abi izleyelim mi?
Abi harbi ya.
Gel taşa gelir. Hangi taşa? Tamam tamam öyle gel sen. Hafif sol yap, hafif sol yap. Gel gel sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. Yavaş. Tamam tut arabayı. Ha gel. Gel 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 sol yap, sol yap, sol yap. Sol yap, sol Allah belanı. İleri git, ileri. Sağda, sağda koş. Tamam mara, eyvah mara lo. Sol yap, sol yap, tam sol yap, tam sol yap, tam sol, tam sol.
Orada bilmiyorum valla.
Bu size komik geldi değil mi?
Yo.
Bir de bunun tam tersini düşünün.
仔，不是你们把我挤哪去了？我的天！哥儿几个让一下位置好吗？我没位置坐啦。哎呀，一个两个，都先挪走，都先挪走。我看一下有没有不在线的，搁这冒充在线的啊，搁这冒充在线的有没有？看看，嗨，欢迎宝宝们，欢迎宝宝们。
Ne oluyor kanka ya?
小宝贝们，Hello，大家好，我是泡泡，泡泡的泡哦。我们去玩车车，开车车的播间，第一视角体验赛车。
Bu ne oğlum, trafik var amına koyayım.
宝贝们。
Eğer göbeğinde 5 santim yağ varsa bu bir kurşunun hayati organlarına ulaşmasını engelleyebilir.
Jrokez sen de bunu yapsana, arabayla götüne gireyim. Ne terbiyesiz adamlarsınız, anlamıyorum ki bu terbiyesizlik nereden geliyor ya?
Şişman değilsin, zırhlısın. Git ve o
100 dolara.
Keki ye.
Otoyollarda yapay zeka destekli radar cihazları kullanılmaya başlandı.
Konu vatandaştan para almak olunca devlet Nvidia gibi çalışıyor. Konu kamu hizmeti vermek olunca mahalle bakkalı gibi.
Tamam, ben bir kayınbabamın bayramını kutlayıp elini öpüp etini kavurup geliyorum. Ben bir kayınbabamın...
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bak burada 70 yazıyor.
Biz de 70'te gidiyoruz. Bak. 70 yazdı, hızımı 70'e ayarlıyorum. Normalde burası bölünmüş yol. Burada benim 99 gitmem lazım. Aha 50. Düşürüyorum hızımı 50'ye. Şimdi 50-50 gidiyorum. Bakın. 50-50 gidiyorum. Şimdi bu devlet kanunu koymuş ya. Yaya geçidi koymuş. Çizmiş. Yaya geçidinin karşı kapalı ama. Heh. Ama ben
Değil.
Nasıl?
karşı kapalı ama.
Aslında
Kapalı.
Açılıp kapanıyor mu?
Aslında değil yani mantık olarak.
Sonradan kapatmışlar belki.
Hayır abi.
Abi yanından geçersin ya.
Yani
Ya üstünden atla amına koyayım ya. O kadar akıllı.
beyler bence açık.
Yani
Üstünden mi atlasın?
yarım açık.
Atlasın abi.
Hayır abi, bunun olayı yayalar için değil ki. Böyle isteyenler bisikletle misikletle falan fistan ya da motorlarla falan geçmesin diye benim bildiğim.
Orası da doğru ama onun için bu
Ama. Heh.
Ama
Ya da mesela araba, işte arabalar U atar diye de mesela kesmemiş olabilirler.
kadar büyük bir bariyere gerek yok abi. Bak o da mantıklı.
Yaya geçidinin karşı kapalı ama. Heh.
Oğlum ya
Ama ben 50 ile gidiyorum.
Ha ben direkt 120 ile geçerim, onu söyleyeyim mesela.
nasıl yaptı bunu?
<laughs>
Neyin?
<laughs>
Diyor ki adam bana 50 ile gideceğim.
Kaçlık yolda abi?
Niye?
50'lik yolda.
Ben bunun yüzünden bir hafta, ne bir haftası, 3 gün önce 9250 ceza yedim. Şimdi 50'lik yolda ben yine 50'inde gidiyorum. Evet. 70'i gördük. Hızlan. 70 yapıyoruz. Niye 70 yapıyoruz?
Adam korkudan <laughs> uyuyor amına koyayım.
Çünkü devlet diyor ki kanun öyle. 70'e gidecek. 70'te ben daha 70'e ulaşamadan.
70'le gideceksin değil ama
Bak 65 iken.
Doğru söylüyor ama mantık olarak doğru söylüyor yani.
istiyorsan 70'e kadar hızlan.
Evet.
Diyor ki 50. Bas frene. Tekrar 50'yi al.
Ha 2 saniye önce 70.
Şimdi 50-50 gidiyoruz.
Bas frene.
Ne var? Bir yaya geçidi daha var.
<laughs> Soldan
Ama
Ya oğlum yandaki 80'le gidiyor amına koyayım.
geçeni, soldan geçeni gördün mü amına koyayım?
Lan ne 80'i 100 amına koyayım ya.
ne var? Bir yaya geçidi daha var.
Ne yaya geçidi amına koyayım deyip yapıştırdı adam.
Ama yine yaya geçidi ucu kapalı. Ama tabelayı farklı yazmadığı için ben yine 50 ile devam
Düt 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 düt.
Adam yok oldu.
Max Verstappen.
ediyorum. Yani koysanız şu anda beni geçersiniz.
Abi çok samimi ya.
Evet. Devam ettik.
Evet.
Bu 50 tabelasıyla yaya geçidiyle şu tabela arasında da 200 metre var.
Kapalı değil bu arada ya. Evet abi, kapalı değil yani.
Kapalı değil, kapalı değil.
Evet.
Açık orası.
Ben yine 50 ile devam ediyorum. Yani ki 50. Bas frene. Tekrar 50'yi al. Şimdi 50-50 gidiyoruz.
Bas frene.
<laughs>
Ne
Baksana abi, kapalı değil, açık burası. Bak iki taraf da açık.
Evet. Ama araba girmesin diye şey açıklar yanında.
Ya dediğim gibi araba ya da motor geçmesin diye o olay öyle yani.
var?
Evet.
Bir yaya geçidi daha var. Ama yine yaya geçidi ucu kapalı.
Aynen açıkmış.
Ay çarpmasın diye arabaya.
Ama tabelaya farklı yazmadığı için ben yine 50 ile devam ediyorum.
Hatta bebek arabasıyla bile geçersin.
Yani koysanız şu anda beni geçersiniz. Evet.
Bebek arabası geçiyorsa motor da geçer.
Devam ettik. Bu 50
Hoş geldin Bilal, aleykümselam.
Motor geçer ya.
tabelasıyla yaya geçidiyle şu tabela arasında da 200 metre var.
Araba şey girmesin diye.
Yavaş gittiğimizden ulaşamıyoruz yani. İşte kanuna uyuyoruz ya 50 ile. Evet 50 ile gittik.
Evet. Tabelayı bekliyoruz.
Şimdi 70 diyor. Bak 70 diyor. Hızlanıyorum. Saçmalığa bak. 70 diyor. Hızlanıyorum. Daha ben 70'e ulaşırken bir 50 daha tabela.
Ne güzel.
Ronaldo baba be. Ya seni son kez mi izledik ya?
Lan Barış Alper ne yapıyorsun?
Ne oğlum?
Salona var lan.
Oğlum bu nasıl bir araba amına koyayım?
Ya böyle bir şey mi var abi ya?
Böyle AVM mesela ben gidemem.
Ben şöyle Outlet'e girsem beni döverler.
Ayhan'ın aradığı ortam.
Motorla mı takip edeyim ben bilmiyorum.
Baba değil oğlum, ben bizim mahalle bakkalına girsem beni sikerler lan.
Abi sana yer ayarlamadık ya.
Zaten sonlar da cıvıttı abi Recep.
Tamam dikkatli ol, kimseye karışma tamam mı?
İvedik.
Kavga etme.
Aşk diyor ha.
Hadi bay bay.
Sen kim uyarıyorsun ya?
Ama sonra birileriyle kavga ediyor ya.
Trafikte mi?
Ne oluyor abi?
Ne biçim kafa yapın var?
Ya Abdü dur dur Abdü dur dur. Nereye gidiyorsun Abdü dur ya.
Ne biçim bir beynin var lan?
Oy.
Testo'nun profil fotoğrafına dikkat ettiniz mi? Tek gözünün karanlıkta kalması veya olmayışı, dikkatli bakıldığında alnındaki Arapça yazının kafir anlamına gelmesi ve fotoğrafın insanın içini karartacak bir uyarlamada olması.
Al işte.
Evet, tam olarak bu fotoğraftaki gibi. Bilmeyenler için bu fotoğrafa Deccal'in tasviri diyebiliriz. Peki sizce Testo neden kendini Deccal'e benzetmeye çalışıyor?
Neden?
Allah'ım sen bizi affet ya.
Teşekkürler Nolan.
Her zaman.
250 bin dolarlık bu randevuda çok eğlendik diyebiliriz bence. Nolan hani bir soru soracaktı?
Doğru.
Ağlamaz.
Eyvah.
Eyvah.
Bağcığım çözülmüştü de.
Ya Nolan edit mi yaptınız gerçekten ya?
Öyle
Sen babam değilsin. Irgatsın sen. Marabasın. Defol git. Ben alıp geleceğim. Köy kahvaltısı.
Sen de çok güzel görünüyor.
Ben kendi yorumumu söyleyebilir miyim?
Hayır.
Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin eşle meşgulsün bebeğim, gayrimeşru sal finans.
Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor.
Ne oluyor?
Aa, gözümden düşenlermiş.
Escobaro de la yarraca de la patata, Ule mandaro de la gotacoro de la socomata, Siko tashaco matacata, hura pata, handa pata!
Ananı sikeyim.
Yeter artık, ben bu adamı görmek istemiyorum ya.
Çok hızlı.
Oğlum bu farklı bir adam değil miydi? Niye yakışıklı güvenlik yapıyor bunu ya?
Pornhub binası varmış.
Nerede?
Oğlum Eray götünü parmaklıyor.
Nerede? Oo!
Görüyor musun? Eray götünü parmakladı.
Biz onu görmemiştik.
Ya abi
Eray götünü parmakladı.
Biz memeye takıldık.
Pornhub binası varmış.
Nerede?
Burada.
Abi meme de ne meme Eray'ın ya.
Bilmem, chatten biri
Nerede lan chat?
Kanki 90 bin, ben Oğuz abinin canlı gördüm de.
Nerede lan?
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım.
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Ne izliyorum ben ya?
Anlamıyorum ya.
Ne izliyorum abi?
Vallahi anlamıyorum. Ronaldo siker adamı. Mami götüne girsin lan bu adam senin. Lan
Sakin.
Abdü sakin ol. Amına koydumun piçi.
Abi,
sakin ol, sakin.
Ne ya?
Sakin ol ya.
Biri şu sapı durdursun.
Hanımefendi kedisini öpüyor. Bu kadar yap. Şöyle bakamıyor musun şu videoya ya?
Kediyi görmedim, kediyi görmedim.
Kediyi yeni gördü o Eda.
Блядь, ну Америка, ну это просто пиздец какой-то. Смотри, что творит. Смотри, что творит, блядь.
O ne lan öyle?
Zorsun tabi sen de yolum azar. Aşk dediğin herkesi bozar.
Mami bir de sen inanmazsın ha.
İnanmayın, inanmayın. İnanmayın daha.
Bakın kuru Hasan geldi.
Daha inanmayın.
Doy
Bırak Abdü, inanmasınlar bro.
Hasan kaliteli ağır mallar markette geldi.
Anlamıyorum
Kuru Hasan, kuru Hasan bakın.
Kuru Hasan.
Hemen boşaltıyoruz.
Sen mi ödeyeceksin orospu çocuğu? Hanımefendi.
Kuru Hasan.
Dayı boş yer var mı boş yer? Atalım bu ibneyi içeri.
Var var.
He? Orospu'nun
Volkan geldi. Volkan geldi. Volkan.
Erken 3 çizgi at. Sensörlere gökten gireyim. Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doldu İstanbul içi.
Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan. Volkan harikası. Volkan. Süpersin Volkan.
Bu ne la?
Bu nasıl karpuz oğlum?
Abi.
Oyuna geç artık yarram. Oğlum adamı niye banladın ya? Şöyle bir gün at kafi ona.
Arda.
Hani yarrama da bir yani full ban atmayalım Asım. O kadar da değil be amına koyayım ya.
Abi çekirdeksiz karpuz var mı ya işte?
O kadar da değil be Asım yani. Tamam abi sövsünler. Lan geri zekalı, ben sana sövsünler mi diyorum? Perma atma diyorum.
Ya.
Perma atmaya bir gün at.
Ben kaçırmıştık videoyu da. Lan bu bakkalcı abi değil miydi? Aha Oğuz abi gene karşımıza çıkıyor amına koyayım, rahatlamış. Ben kickboksçuyum.
Abi sakin ol, yapma.
Abi seni dövüyor ha.
Issız duvarlarda yankılar var.
Puma'nın hangi serisi ya? Am yazıyor amına koyayım direkt.
<laughs>
Annene.
Aynı etkisi aynı.
Nenene. En. Ne. Anne. Nene. Ana. Annene.
Ne diyorsun ya sen ana bacı karıştırıyorsun?
Ya dayı ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Abi bir daha
Ya ne yapıyorsun? Ne hale getirdin kendini?
Abi, Abi, bu ne ya?
Bu ne ya? Bu ne abi?
Ya kaç yaşında adamlar abi bunlar ya? Adam da değil ya. Dedem.
Of ya, bugün canımız çok sıkıldı. Keşke Peri gelse yanımıza. Peri, Peri.
Nasıl bir edit ya?
Hop hadi bakayım.
Hop. Nereye gidiyorsun top reis, amına koydum.
Konser provası. Eren Karayılan rüyalara
Bir dakika, ben yaptım. Yücel yaptı. Hayır. Bir şey diyeceğim. Bu sefer mikrofon sende Abdü.
Hassiktir ya.
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Sor, mikrofon sende.
Ben nasıl? <laughs> Dur bir dakika, bir dakika.
Bir daha alıyoruz, bir daha alıyoruz, bir daha alıyoruz, bir daha alıyoruz orayı.
Gel at, gel at. Tamam. Alışkın değilim.
Şu an okey, şu an okeysin değil mi?
Okeyim.
Tamam, biraz ciddiyet. Buyurun. Üstad sendeyiz.
Sor, mikrofon sende.
Dermanı sever derdi. Yok mu başka yolu?
Oğlum ritim kaçırıyorsun amına koyayım, ritim kaçırıyorsun ya.
Nasıl kaçırıyorum ya?
Abi hızlı git biraz, hızlı git. Çok yavaş gidiyorsun ya.
Abi.
Yazı çıktığı gibi söylemen lazım.
Tamam.
Yukarı çıkmasını beklemeyeceksin.
Dermanı sever derdi. Yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari. Son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz. Gel de rüyalara sor. Kendime zor geldi. Elini kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin. Ananı sikerim ya.
Ciğerim mahvoluyor. Dibine batarken ellerin kayboluyor. Ayrılın yaramızın üstüne basarken içime dert oluyor.
Arda.
Hayır.
Arda.
Abla hadi ne yapıyorsun ya? Abdü kaç cc bu motor, çabuk söyle.
Abi sen toparladın şarkıyı. Maksimum 106'dır bu ya.
Yanlış, 148 cc bu motor.
Lan ne, öyle bir şey mi var amına koyayım ya?
Nereye gitti?
Bu 50 cc'dir ama 80'e yükseltilmiştir o.
Ya neyin bizim arabadan kuşlar ne
Lamine Yamal'ın puanı daha yüksekti.
Bu ne oğlum?
yemiş ya?
Abi şans getiriyor bu bok. Şans getiriyor.
Lan böyle şans mı olur?
Bu nedir ya? Bu hanginiz ya? Şunlar mı?
Nedur?
Şunlar galiba.
Abi harbi toplu mu sıçmışlar ya bir araba seçip?
Harbiden benim arabaya dolu yağmıştı ya.
Evet, Türkiye'nin dükkanı 216.
<laughs>
Beni bahar, beni bende bırak.
Oy.
80 abi.
Buradan mı geçiyor lan?
Geçiyor geçiyor.
Ben geçerim oğlum buradan.
Ben de motorla geçerim amına koyayım.
Aynen öyle. Ben de geçerim oğlum. Burada yürüyerek geçmekten ne var?
Ben motorla çok rahat geçerim.
Sen sığmazsın abi oraya.
Anan sığmaz.
Ben arabayla geçerim burayı ya.
Siktir git. Sen motorla bile geçemezsin burayı.
Siktir.
Çok riskli oğlum ya.
Çok riskli gerçekten hayat.
Abi harbiden şu an uyuyamıyorum ya, dur. Ne olacak acaba?
Oy oy oy.
Ne yavaş ya.
Geç artık amına koyayım. Amına!
Ben bilmiyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır hiçbir şey olmadı, olmadı.
Hiçbir şey olmadı bu arada.
Teker kaldı.
Öbür teker havada amına koyayım, nasıl?
Bu arada sürücü de ağır biridir bence. Yoksa devrilir.
Yok abi lan buraya hızlı mı geçecek? Ha sen o mantıklı.
Bak şimdi
Şurayı hazır boşluğa vermişken şu tekerleği değiştirirdim ben mesela.
O oynar, oynar mısın oğlum benim? He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Bütün nerede absürt olay var beni buluyor. Bu arabanın yaptığı hız maksimum 45 kilometre.
Ya çok komik bu ya.
Ben hayatımda Malatya'ya gitmemişim. Bana Malatya'dan bu plakaya 108 kilometre hızla 45'i geçmeyen arabayla ceza geliyor.
Oha.
Ulan diyorum ki ben diyorum hayatımda Malatya'ya gittim mi? Kontrol ediyorum, gitmiyorum. Ulan bakıyorum gitmedim. Baktım bu araba. Araba zaten 45'i geçmiyor.
Lan bu arabayla neyin cezası diyeceksin?
Oğlum nasıl oluyor bu ya?
Ceza geldi. Ceza kaç para? 9267 lira. Şimdi itirazları falan bulunduk. Cezanın iptal olmasını bekliyoruz. Yani ben Malatya'ya gitmemişim, ceza geliyor. Bu araba 45'i geçmiyor, otobana çıkmıyor. Otobanda radar cezası yiyor. Yani nerede anormal bir durum var kalkıyor beni buluyor.
Plaka karışmıştır ya.
Yani Umut Meraş'ı izlerken şöyle bir umuda kapıldım. Hepimizden her şey olur.
İyi ki böyle bir evde yaşamıyoruz ya.
Abi zengin bu tadı bilmez ki.
Hayat
Sabah şokomella ye, akşam sushi ye, boğazda ne bileyim ne ye. Panzehir.
Panzehir.
Ulan ne topçuydu lan.
Ya bir siktir git ya. Nereden hatırlıyorsun amına koyayım?
Vallahi hatırlıyorum.
Ya bir yürü git ya.
Çarpılacaksın ya. Çarpılacaksın.
Harbi diyorum ya.
Burada bir bebek doğdu. Bence bir gün bu ismi herkes duyacak. Ve ben bunu gören ilk kişilerden biriyim.
Şu an gerçekten geliyor. Sisin içinden çıktı.
Lan Arda 3 yaşındaydı bir ses var oynadığında amına koyayım.
Ya hadi oradan ya.
Herkes
Kaç yaşındaydın?
Abi hemen bakıyorum ne zaman.
2015 değil mi kardeşim? 2015. Kaç yaşındasın?
Tamam. 9.
E ben de 8 amına koyayım.
Ama sanki hepimiz ne olacağını anladık. İçeride ama kapı kapalı.
2016'ymış bu arada. Yok, 2016.
Paşa
Çok değişti amına koyayım 10.
girdiği anda herkes susmuş.
Burayı tekrar alıyorum.
Bugün burada bir bebek doğdu.
Cümlesi anlamazsın. Bu ara beklerim nedense güzel haberler. Olmayacaksa olmaz ama beklemek boya beter.
Bugün burada bir bebek doğdu. Bence bir gün bu ismi herkes duyacak. Ve ben bunu gören ilk kişilerden biriyim.
Şu an gerçekten geliyor. Sisin içinden çıktı. Herkes durdu. Hiçbir şey demedi ama sanki hepimiz ne olacağını anladık. İçeride konuşuyorlar ama kapı kapalı. Paşa girdiği anda herkes susmuş. Bir garip hava var. Çıkınca farklı bir şeyler olacak gibi. Tozlar yaklaştıkça kalabalık geri çekiliyor. Biri geliyor ama sanki sadece bir kişi değil, koca bir fikir yürüyor gibi.
Bak arkamda sıra var. Oy veriyoruz abi, oy. Ben demir döverdim, şimdi kader dövüyoruz sanki. Bu elim var ya, ilk defa sadece çekiş tutmuyor.
Paşa, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır dedi az önce. Artık biliyorum. Biz neredeysek orası Türkiye.
Bu sabah resmi yazı geldi. Fesi kutuya koydum, yerine şapka. Ama değişen baş değil sadece. Sanki içimde bir devrin kapağı açıldı.
Bu tahtadaki harfler belki ilk kez yazılıyor burada. Bundan sonra hep böyle olacak. Eskiden öğrenmek zordu, şimdi öğretmek sorumluluğum.
O konuşmaya başladığı an rüzgar bile durdu sanki. Sadece kalabalık değil, zaman da sustu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eskiden sadece oğullaradık. Şimdi bir adım daha fazlasıyız. Bugün ilk kez soyadımı yazdım kağıda. Geleceğime imza attım gibi.
Sabah mektup geldi. Dediler ki biz de oy verebilecekmişiz. İlk başta inanmadım. Ama şimdi içimde bir şey kıpırdadı.
Ay. Ne yapalım?
Abi.